Sevgili Terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 1-10 Şubat arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere terazi burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, aklınızdaki fikirler, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili teraziler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Kupa Prensi. Bu döneme güzel bir duygusal teklifle başlıyoruz. Aşk hayatımız hareketleniyor sevgili teraziler. Aşktan yana yüzü gülmeyen terazi burçları. Bu dönemde güzel bir duygusal teklifiniz var. Bakın çok mutlu oluyorsunuz siz bu teklife. Yani bu kişi aslında sizin aklınızdaki bir kişiymiş. Sizin de bu insana karşı duygularınız var ve bir dilek haline gelmiş sizin için. Yani bu bir dilek kartı. Aslında o insan sizin için bir dilekmiş. Dualarınıza girmiş ve bu kişiden size bir adım gelecek bu dönemde. Kalbini sunacak bu kişi size. Ve kupa kralı, bakın onun size karşı duyguları çok yoğun. Ve kupalar peş peşe geldi. Bu dönemde duygusal hayatınız sizin için daha ön planda olacak. Duygusal bir dönem sizi bekliyor sevgili teraziler. Ve dünya kartı diyor ki bu iş artık tamamlanacak. Güzel bir birliktelik, bir mutluluk varsa. Aynı zamanda yarım bıraktığınız bir işi bu dönemde tamamlama kararı alacaksınız diyor dünya kartı. Ve tılsımların altısı, bir yardım alacaksınız bir kişiden. Bu adil bir insan size bir maddi destekte bulunacak. Maddi bir desteğiniz var sevgili teraziler. Bakın olumsuz bir olay sizin için bitiyor. Güneş sizin için yeniden doğacak. Ve bu konu uzun zamandır sizi yoran, sizi üzen bir konu. Kılıçlar sizin kartlarınız. Ve kupaların yedilisi, bir kafa karışıklığınız var bir konuyla ilgili. Bu daha çok işle ilgili arkadaşlar. İşle ilgili bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ya iş yerinizdeki bir insana dair ya da çalıştığınız işe karşı, yani emeklerinizin karşılığını alıp alamama veya ben burada yükselebilir miyim, burası bana ne katabilir diye bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Çalıştığınız yer size bir kafa karışıklığına neden oluyor ki bir mücadele varsa ve yukarıda olan sizsiniz. Size karşı birlik içerisinde olabilirler. Bir strateji uygulanabilir. Çünkü bir değil birden fazla değnekle mücadele ediyorsunuz. Bu çalıştığınız ortamla ilgili kafa karışıklığınız çok büyük ihtimal. Ve Joker kartı, çok güzel bir başlangıcınız var. Kupa Prensi üzerine geldi. Yeni bir aşk var sevgili teraziler. Aynı zamanda bir yükünüzden kurtulacaksınız bu dönemde. Bir kuş misali hafifliyorsunuz diyor Joker kartı.
Ve Ermiş kartı. Yaşadığınız bazı olumsuz olaylardan dolayı bir içe yönelme, içe dönme süreci, içe kapanma süreci yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız olayları muhakeme edeceksiniz. Kendinize karşı da bir öz eleştiri yapacaksınız diyor Ermiş kartı. Bakın Joker kartından sonra geldi. Yani bir yükünüzden kurtulacaksınız ve bu yaşadığınız olumsuz olay size aslında bir düşünme sürecine neden olacak ve kendinize karşı bir öz eleştiri yapacaksınız dediğim gibi. Ve değneklerin altılısı, bir zafer sizi bekliyor sevgili teraziler. İlişkisi olan terazi burçları, ilişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Flörtse nişan söz, nişan sözse bir evlilik olabilir. Çünkü yüzük çıkmış sizlere, kutlamalar var. Ve araba kartı. Güçleniyorsunuz. Aynı zamanda bir seçim yapacaksınız bir durumla ilgili. Hayatınıza bir yön vereceksiniz. Hayatınızla ilgili bir yol çizme zamanı diyorsunuz. Bir yolculuk da yapabilirsiniz ama kısa bir yolculuk olacak. Çünkü değnek kartından sonra geldi. Değnekler kısa süreleri ifade ederler. Kısa mesafeli bir yolculuk olacak bu. Ve Kılıç Kralı. Siz bir olaya soğuk bakıyorsunuz. Yani olacağından pek ümitli değilsiniz. Ve bu tılsımların altılısı üzerine geldi. Yani bir yerden bir para beklentiniz varmış ama siz bu olaya pek sıcak bakmıyorsunuz. Ama diyor ki Kılıç Kralı ki tılsımların altılısı üzerine geldi. Bu beklediğiniz yardım size gelecek. Olumsuz olmayın, negatif olmayın. Bakın kupaların altılısı, birisinden bir destek alacaksınız ama bu daha çok bir manevi destek. Sizden yaşça büyük, fikirlerine güvendiğiniz, önemsediğiniz birinden bir konuyla ilgili bir fikir alacaksınız. Ve bu aldığınız fikir neticesinde bir probleminizden kurtuluyorsunuz. Çünkü kılıçların onlusu üzerine geldi kupaların altılısı. Ve Kılıç Kraliçesi. Kafa karışıklığı üzerine geldi. Siz yaşadığınız bu kafa karışıklığından mantığınızla kurtulacaksınız. Yani mantığınızla karar vereceksiniz ki siz zaten mantık insansınız ve kılıçlar sizin kartlarınız. Mantıkla ilgili vereceğiniz bir karar olacak. Bu yaşadığınız kafa karışıklığında ve kader çarkı. Bakın bir mücadeleniz var. Çalıştığınız iş yerinde size karşı birlik strateji içerisindeler. Ve aniden gelişen bir sorunla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sizi bir zor durumda bırakma içerisine girebilirler. Ama diyor ki kader çarkı, yaşadığınız bu olumsuzluk şansınızı çok büyük döndürecek. Yani aslında orada bir artık güç kabul ettirme, kendi gücünüzü kabul ettirme, kendi otoritenizi kabul ettirme gibi bir avantaj da sağlayacak.
Ve kılıçların altılısı. Bakın dalgalı sulardan sakin sulara geçiyorsunuz. Yani duygusal hayatınızda ters giden durumlar bu dönemde artık yavaşlayacak ve yerini olumluya döndürecek. Çünkü Joker kartı üzerine geldi ve Kupa Prensi. Aşk hayatınızda yeni başlangıçlar var ve artık olumsuz giden, sizi mutsuz eden bir durum olumluya dönecek. Ve Kupa Şövalyesi. Bir barış teklifiniz var sizi kıran bir insandan. Bir barış teklifi gelecek size. Ve siz bunu da düşüneceksiniz ki ermiş kartı üzerine geldi. Yani yaşadığınız bir olumsuz olayda sizi kıran bir insandan bir teklif gelecek. Barış teklifi. Aşıklar kartı arkadaşlar, bir nişan, söz, yuva kurma var. Değnekten altılısı üzerine geldi aşıklar kartı. Eğer partnerinizle aranız bozuksa ki Kupa Şövalyesi ardından aşıklar kartı geldi. Eski partnerinizden de size karşı bir teklif gelebilir. Bir barışma teklifi. Bakın siz bu insana karşı çok kırılmışsınız. Çünkü bu ilişkiyi kurtarmak için birçok yol denemişsiniz diyor kupaların sekizlisi. Ve buradaki sıralı kupalar sizin verdiğiniz mücadeleleri, verdiğiniz çabayı temsil ediyor. Bu kişinin bazı davranışları sizi bir sürede olsa kendinizi yalnız hissetmenize neden olmuş. Evet, bu kişi hayatınızdaymış ama ya size karşı soğuk davranmasından, ya size yeterince ilgi göstermemesinden veya bu ilişkiye ciddiye almamasından dolayı siz kendinizi aslında o insan hayatınızdayken bile yalnız hissetmişsiniz. Bir duygusal boşluğa düşmüşsünüz diyor kupaların sekizlisi. Ve tılsımların onlusu, çok güzel bir nasibiniz var. Maddi bir nasip sevgili teraziler. Toplu bir para geçecek ki tılsım altılısı, kılıç kralı ve tılsımların onlusu. Bir yardım bekliyorsunuz, bir alacağınız var. Bu işe öncelikle biraz soğuk bakıyorsunuz ama o beklediğiniz yardım elinize geçecek. Ve değnek ası. Bakın. Kılıçların onlusu, kupaların altılısı ve değnek ası. Olumsuz bir olaydan dolayı bir kişiden manevi bir destek alacaksınız. Bir kişi size fikir verecek, yol gösterecek ve çok güzel de bir başlangıç getirecek. Bu biten olay hayatınızdaki, şurada dikkat ederseniz güneş sizin için yeniden doğuyor. Olumsuz bir olayınız bu dönemde bitiyor sevgili teraziler. Ve kule kartı, bakın köklü bir değişim sizi bekliyor. Hayatınızda bazı şeyler artık değişecek. Yani bir nevi tabularınızı yıkacaksınız bu dönemde. Ve Tılsım Prensi. Çalışmayan teraziler, yeni bir nasip kapınız var. Çok güzel bir iş kapınız var. Kule kartından sonra geldi.
Maddi hayatınızda güzel gelişmeler var. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve kılıçların ikilisi, bir kararsızlık söz konusu. Akıl ve duyguların arasında sıkışıp kalmışsınız. Bu durum her neyse bakın bir olayınız köklü bir değişime uğrayacak. Kararsız kaldığınız bir olayda diyor ki kılıçların ikilisi, sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir ve vereceğiniz karar her neyse hayatınıza köklü değişimler getirecek. Evet sevgili terazi burçları, bu dönemde olumsuz giden bir olayınız bitiyor. Güzel bir maddi fırsatınız var. Beklediğiniz bir para, bir nasip elinize geçecek. Bir mücadeleniz olacak çalıştığınız yerde ama diyor ki Joker kartı, vereceğiniz mücadelede zafer sizin, çünkü bir yükünüzden kurtuluyorsunuz ve başarı, başlangıçlar, yeni başlangıçlar sizlerin. Güzel bir dileğiniz var, gerçek olan kupaların dokuzlusu. Evet sevgili teraziler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.